Hayat kavgasında yaralandım ben. Yarayı saranı unutma gönül. Kanadı yüreğim, paralandım ben. Merhemi süreni unutma gönül. Dertleri kendime mesken kılmışım. Daha çok ağlayıp çok az gülmüşüm. Acıyla baş başa yalnız kalmışım. Halini soranı unutma gönül. Yaratan kesmedi nasip kısmeti. Göstermek gerekir ona hürmeti. Sürekli veriyor sonsuz nimeti. Sofrayı sereni unutma gönül, gönül. Şu fani dünyanın yoktur vefası. İlk günden son güne çoktur cefası. Oldukça kısadır sürmez sefası. Yaşamın sırrını unutma gönül, unutma gönül.